Birinci soruya baktığımız zaman buna göre araştırmacının yaptığı işlemler ve sonuçları ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar ilk K katısı X çözeltisi kullanmış. İşlemler yapılmış. K katısı cam balon içine konuyor ve mantar tapayla kapatılıyor. Terazide ölçülüyor. 20 gram cam balon içine 3 gram X çözeltisi ekleniyor. Mantar tapayla kapatılıyor. Sonra bekliyor ve 23 gram gaz çıkışı oluyor. Daha sonra arkadaşlar gözlemliyor. Cam balonu hassas teraziyle tekrar tartıyor. Hangisi yanlıştır? Şimdi bir araştırmacı bu işlemi yapıyorsa yaptığı işlemler sonucunda cam balonda oluşan yeni maddeyi incelerse K katısının atomlarının yok olduğu görülür. Bu olmaz arkadaşlar. Çünkü atom cinsi ve sayısı korunur. Unutmayalım. İkinci soruya baktığımızda hangisi yanlıştır demiş. Hidrojen, sodyum elementleri aynı özelliklerine göre sınıflandırıldığında aynı renk gözlenir. Hidrojen ametal, sodyum metaldir. Yanlış. Sodyum elementinin atom numarası helyum elementinin atom numarasından büyüktür. Doğru arkadaşlar. Helyum ve argon elementleri aynı grupta bulunduğundan son yörüngede elektron sayıları aynıdır. Hayır. Helyumun son yörüngesinde 2 elektron var. Argonun arkadaşlar 8. Bu da yanlış. O zaman 1 ve 3 Bursa yanlış olacak. Diğer soruya baktığımız zaman penguenlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi penguenler arkadaşlar 45 kilogram kütleye sahip, tüyleri kuş tüylerine benzemez, örtülüdür, kızak gibi kayarlar, sıkı tüyler vardır, vücut sıcaklıklarını kontrol ederler. Evet. Buz üzerinde kolayca hareket edebilecek adaptasyona sahiptirler. Doğru. Bakın kızak gibi kayar. Kanatlarında gen işleyişinin değişmesi olmaz arkadaşlar. Bu modifikasyon demektir. Halbuki burada kalıtsal olmuş. Dolayısıyla 2 burada yanlış. Tüyleri ve deri altındaki kalın yağ tabakası soğuk ortamlarda uyumu sağlar. Evet. 1 ve 3 doğrudur Bursa. Dünyanın güneş etrafında dolanımı ve K ülkesinin konumu verilmiş. Bakın K ülkesi güney yarımkürede. K ülkesi ile ilgili hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada baktığımızda 3. aralıkta, yani burada K ülkesi nereye gidiyor? Burada arkadaşlar kış, burada nedir? Sonbahar. K ülkesinde güneyde. Ölçülen cismin gölge boyu zamanla kısalır demiş. Hayır, zamanla uzar olacak çünkü kışa gidiyor. Kuzuda görülen anormal durumla hangi sebep olmuş olabilir arkadaşlar? Bakın altı bacaklı olmuş. Anne koyunun hamilelik sırasında yoğun radyasyona maruz kalmış. X ışını gibi, doğru. Anne koyunun içtiği suyun ve yediği besinlerin içerisinde kimyasal madde olur. Evet. Mutasyona neden olmuş. Salgın bir hastalıktan dolayı da kuzunun genetik yapısı etkilenir. Doğru. Yani cevap Denizli.
Diğer soruya baktığımız zaman hangileri doğrudur? Şimdi burada desteğin arada olduğu. Hemen aklımıza şu geliyor arkadaşlar. Destek arada. Burada yük var. Burada da kuvvet var. Bakın şuradaki kuvvet kolu değişkenine bakıyoruz. Cisimlerin destekleri olan uzaklıkları eşit ise kuvvet kolu en büyük olan M'dir. M'ye bakın arkadaşlar. Çok az kuvvet uygulanmış. Demek ki kuvvet kolu M'nin çok uzunmuş arkadaşlar. O zaman burada M'ye ait kuvvet kolu olsun. Çok az kuvvet uygulanmış. Doğru. Dinamometrelerin destekleri olan uzaklıkları eşitse yük kolu en büyük olan L'dir. Bakın arkadaşlar L'ye daha fazla kuvvet uygulanmış. Demek ki burada destek yük kolu en büyük olan L'dir. Yani yük kolumuz burası, kuvvet kolumuz burası olur. Yük kolu uzaktır. Doğru. Kuvvetten kazanç az. Özdeş cisimlerin ağırlıkları 20 Newton'dan büyük ise KLM kaldıraçlarına kuvvetten kazanç yoldan kayıp var. Arkadaşlar zaten burada bakarsanız uygulanan cisimlerin ağırlıkları 20 Newton'dan büyükse 20 olsaydı olmazdı ama 20'den büyükse demek ki 21 Newton'luk bir cismi 20 Newton'la dengelemişler. Yine kuvvet kazancı vardır. Dolayısıyla Denizli olacak. Evet, diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar başlangıçta nötr KLM cisimleri birbiriyle etkileşim sonucu negatif yük değişimleri gösterilmiş. Bakın K'nın azalmış, L'nin artmış. Hangileri yapılabilir? Birbirine sürtünen cisimler K cam çubuk, L ipek olabilir. Bakın burası cam. Burası da arkadaşlar yünse yünden cama eksi geçer K için. L ipek kumaşsa arkadaşlar cam, pardon şurası ipek olacak. Bunu tekrar düzenleyelim. Şöyle cam ipeğe sürtülüyor. K cam çubuksa ne yapacak arkadaşlar? Cam ipeğe eksi verecek. Cam da artı kalacak. L ipek kumaş olabilir. O zaman K'ya cam dedik. L de ipek kumaş olabilir. Dolayısıyla cam artı artıyorsa eksiler azalmıştır. Eksiler hareket ediyor. Doğru. Buradaki eksiler L'de birikmiştir. Birbirine dokundurulan bu iki cisim son durumda negatif yüklü yüklüdür. Bilemeyiz onu. Birbirine sürtünen cisimlerden K yün kumaş, L ebonit. Şimdi yün kumaşa ebonit çubuğu sürttüğümüzde arkadaşlar ebonit çubuk eksiyle yüklenir. Yün de artı kalır. Yani yük geçişi bu şekilde olur. O zaman ebonit L idi. Bu da K idi. Demek ki eksi yük azalıyor. Doğru. 1 ve 3 olacak.
Soruya baktığımız zaman arkadaşlar PRS çözeltileri derişimleri vermiş. Bakın bu tuz diyelim, nötr bu. R asit, S de arkadaşlar baz. Daha sonra çözeltiler bilinmiyor. Mavi turnusol kağıdı sırasıyla 1, 2, 3 kaplarına bakın. En son mavi renk. Burası mavi olduğuna göre arkadaşlar nedir? Bazdır. Hangisi gibi olamaz demiş. Şimdi üçüncü kap S olabilir mi? Evet. Bakın baz olması lazım. P olabilir mi? Evet. Bakın burada hangisi gibi olamaz demiş. P olabilir mi? P neydi? Tuz. Renk değiştiriyor. Evet. Olabilir. Niye olmasın? Burada da P, burada da S. Demek ki üçüncü kaptan yola çıktık. Haliyle sıkıntı var burada. Başka birinci kaba bakalım arkadaşlar. Birinci kapta renginde ne değişiklik olmuş şimdi burada? Hangisi olamaz? R olabilir mi? Asit olduğundan dolayı. Evet. Mavi turnusol kağıdı burada kırmızı olabilir. Sonra P. Şıklardan gidelim o zaman. Yine kırmızı, nötr. Sonra S olabilir. Baz. O zaman mavi olabilir. Doğru. S olabilir. Birinci kap. S neydi arkadaşlar? Baz. O zaman mavi ise mavi olacak. Tamam. Mavi. İkinci kap R olabilir demiş. Yani asit. O zaman kırmızı yapar. Dolayısıyla 3'te nötr olduğundan dolayı kırmızı kalır. Olmaz. Yani cevap o zaman B şıkkıdır. Evet, diğer soruya baktığımız zaman hangisi kesinlikle doğrudur? 20 santigrat derecede KLM saf sıvıları özdeş ısıtıcılarla 50 santigrat dereceye kadar ısıtılıyor. Kütleleri sıcaklık değişimleri için verilen ısılarla aşağıda grafik gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi burada sıcaklık artışına baktığımızda bakın K değil mi? L arkadaşlar, kütleleri sıralayalım mesela 10 gram olsun, 20 gram, 30 gram. Aldığı ısılarda 10 kalori, 20 kalori, 30 kalori olsun. Bakın 20 ile 30, 10 ile 10, 20 ile 30. Evet, K sıvısına M sıvısına göre daha az ısı verildiği için K'ya <clears throat> L sıvısının öz ısısı M sıvısının öz ısısından küçüktür demiş. Evet. Hem daha az ısı verilmiş, hem sıcaklık hem kütlesi fazla. Evet, dolayısıyla sıcaklık artışı öz ısısı küçük olduğundan dolayı daha fazla diyebiliriz. Doğru. 2. L sıvısına diğerlerinden daha az ısı verildiği için diye 10 kalori. Evet. L sıvısının öz ısısı KM sıvının öz ısılarından farklı. Bunu bilemeyiz çünkü kütleleri var. Net değil. Kütleleri farklı. M sıvısına L sıvısından daha çok ısı verildiğinden M'ye L'den daha çok ısı verildiğinden dolayı diyor. L ve M farklı sıvılardır. Bunu da bilemeyiz arkadaşlar. Buradaki değerler bize doğruyu vermez. O zaman A şıkkı olur. Diğer soruya baktığımız zaman hangisi yanlıştır? Deney 1'de 60 Newton'luk yükü 3 metre yukarı kaldırmak için kuvvetin bağlı olduğu ip 12 metre çekilmelidir. Şimdi 60 Newton dersek arkadaşlar bakın 30 30, 15 15, 15, demek ki kuvvet kazancı 60 bölü 15'ten 4. 3 metre yukarı çıkıyorsa bu da 4 çarpı 3'ten kuvvet kazancı ile ipin çıktığı yüksekliği çarpardık. 12 metre doğru. Uygulanan her iki deneyde de yükün hareket yönü ile uygulanan kuvvetin yönü birbirine zıt olmaktadır. Evet. Yük yukarı, kuvvet aşağı. Oluşturulan sistemin kuvvet kazancı 6 demiş. Yanlıştır. Ceyhan arkadaşlar. Kesinlikle yanlıştır demiş. K cismi ile ilgili arkadaşlar. Bakın ebonit eksi olur. Yün kumaş artı olur. Eksi. O zaman ne yapmış arkadaşlar? Çekmiş. Değil mi K'yı? Demek ki K ya pozitif ya da nötr olur. K cismi ile ilgili pozitif elektrik yükü sayısı negatif elektrik sayısından fazladır. Doğru. Negatif elektrik yük sayısı pozitif elektrik sayısına eşittir. Doğru. Pozitif yük sayısı negatif yük sayısından azdır. O zaman negatif olur ki iter birbirini. Olmaz. O zaman 1 ve 2 olur arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Bakın bu asit, bu baz, bu da asittir arkadaşlar. H artı iyonu vermiş. Bu hidroksit, bu da H artı. Y metallerle tepkimeye girer. Evet. Asitler metallerle tepkimeye girer. X çözeltisi bulunan kaba su eklenirse kaptaki çözelti pH değeri azalır arkadaşlar. Çünkü su nötrdür, olmaz. Y metallerle düzeltelim arkadaşlar. Şurada bazlar metallerle tepkimeye girmez. O zaman bu da olmaz, bu da olmaz. CH3CO bu arkadaşlar asetik asit. Bazlarla tepkimeye girer. Asittir, doğru. O zaman yalnız 3 olacak Adana. Evet, diğer soruya baktığımız zaman hangileri yer alabilir? Biyolojik birikimi en fazla olan L'dir. L zirvede olacak. Demek ki bunlar gitti. K canlısı güneş enerjisinden yararlanarak kendi besini sentezler. Demek ki K altta olacak. Evet.
M canlısına aktarılan enerji N canlısına aktarılan enerjiden fazladır demiş. Bakın burada 1000 enerji olsa 1000 kalori 100 aktarılır, %10'u 10 aktarılır ve 1 aktarılır. Burada da 1000 olsa arkadaşlar 100 aktarılır, 100 joule, 10 joule ve 1 joule. Hangisinde var bu? C şıkkında var arkadaşlar. Soruya baktığımız zaman bakın ampul sayısı arttıkça sıcaklık artıyor. Buna göre araştırma yapılmış. 4 ampul, 2 ampul var. Hangileri doğrudur? Alanın sol kısmında sıcaklık daha fazla olacağından kurdeleler sağa doğru hareket eder demiş. Hayır arkadaşlar, burası soğuk, soğuktan sıcağa yani yüksek basınçtan alçak basınca gider. O zaman 1 yanlış oluyor. Diğerine baktığımız zaman kurdelelerin hareket etmesini sağlayan sağ ve sol bölgesinde basınç farkı da doğru. Alanın sol bölgesinde yüksek basınç, sağ bölgesinde alçak basınç yanlış. O zaman cevap Bursa oluyor arkadaşlar. Diğer soruya baktığımız zaman uzun boy kısa boya baskın. Çaprazlanma sonucu arkadaşlar uzun boylu bir bezelye ile kısa boylu bezelye, yani büyük U büyük U olabilir, büyük U küçük U olabilir. Bu kesin küçük U küçük olur. Hepsi bakın uzun boylu oluyor. Demek ki melez olmayacak, saf tür baskın olacak. Yani bir büyük U büyük U, diğeri küçük U küçük U olacak. Bunlar da arkadaşlar büyük U küçük U melez olacak. Yani Ceyhan. Şimdi soruya baktığımızda hangisi gibi olabilir demiş. Bakın burada ne demiş arkadaşlar? Taşlar eşit ağırlıkta eşit yüzeye sahip. Yani basınç olması için ağırlık ve yüzey alan bizim için önemli. Birinci durumda her taşın satranç tahtasına yaptığı basınç P. İkinci, üçüncü durumda da arkadaşlar basınçlar P'ye göre değişmez. Çünkü ağırlıkları her şey aynı. Yani cevap D. Diğer soruya baktığımızda madde döngüleri ile ilgili hangisi doğrudur? Birinci olay alçak basınç alanı üzerinde görülebilir. Evet arkadaşlar, bakın burada bir rüzgar bahsediliyor. Döngü olayında birinci olayda kar yağıyor veya yağmur yağıyor, yeryüzüne iniyor. Alçak basınç yani yağmur olayı arkadaşlar olabilir. İkinci olayın gerçekleşmesinde buharlaşma etkilidir. Evet. Birinci, ikinci olayın etkisiyle dünyada su dengesi korunur. Evet. O zaman cevap Denizli olur. Diğer soruya baktığımız zaman bununla ilgili hangisi yanlış? Birinci grafikte 15. dakikada tamamen sıvı haldedir. Bakın zaman 15. dakika burada. Sıvı değildir. Katı sıvı burada katı sıvı karışımıdır. Yanlış. Erime donma noktaları eşit 20 santigrat. Evet bakın erime 20 santigrat derece. Burada ise sıvıdan katıya donma sıcaklığı 20'dir. Doğru. İkinci grafikte 25. dakikada tamamen sıvı haldedir. İkinci grafik 25 burada. Bakın sıvı haldedir. Doğru. O zaman yalnız bir yanlış arkadaşlar.
Soruya baktığımız zaman X, Y, Z sıvılarının kap tabanlarındaki oluşturdukları sıvı basınçları. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. 4 cm derinlikte bir sıvı yükseltisi olmuş. Demek ki burada basınç en fazla. En az nerede arkadaşlar? Bakın burada Z'de 2 cm. O zaman D şıkkı olur. Diğer soruya baktığımız zaman hangileri doğrudur? Şimdi burada K ve L ortamı arkadaşlar. K diyelim. 30 santigrat derece ve K'da ne oluyor arkadaşlar? Mesela şurası 10, şurası da 5 olsun. Karbondioksit 10. Karbondioksit. Burası da L olsun. Sıcaklık 20 santigrat derece. Burada ise arkadaşlar 5 karbondioksit. İlk 5 dakikada K ortamındaki bitkinin ağırlık artışı L ortamındaki bitkiye göre daha fazla olur. Doğru. Neden? Çünkü karbondioksit fazla. 5. dakikadan sonra L ortamındaki bitkinin birim zamanda ürettiği oksijen miktarında artış gözlemlenir. Evet. Artık karbondioksit fazla oluyor. Fotosentez artıyor. İlk 5 dakikada L ortamındaki bitki K ortamındaki bitkiye göre daha fazla karbondioksit tüketmiştir. Yanlış arkadaşlar. O zaman 1 ve 2 olur. Yani cevap Adana olur.